Eğer 3 haftadan sonra şu belirtiler aşırı bir şekilde görülmeye devam ederse psikolog ya da psikiyatrist gibi bir uzman yardım almak gerekebilir. Uyku bozukluğu, şüphecilik, iştahsızlık, sebepsiz ağlama. Güzel. Yeni annede endişe üst düzeydedir. O kadar ki başkasının bebeğine zarar vermesinden aşırı bir kaygıya kapılır. Bu kaygı bazen tehlikeli boyutlara ulaşır ve anne bebeğini koruduğunu düşünerek zarar verebilir. Bu durum göz önüne alınarak anne ve bebek asla yalnız bırakılmamalıdır. Annenin kaygıları mutlaka bir uzman yardımıyla giderilmelidir. Enteresan. Doğar doğmaz bebeğin beslenmesi. Of. Çınar?
Alo. Yeşim kapıyı açar mısın? Çınar Berk uyanmasın diye zile basmadım. Kapıdayım ben.
Tamam açıyorum hemen.
Ne haber anne?
İyi Çınar, ne olsun. Bebişi uyuttum. Ben de oturuyordum biraz.
Yorgun görünüyorsun.
Bütün gün bebekle uğraştım Çınar. Yoruldum tabii.
Sen niye uğraşıyorsun? Bakıcı ilgilensin biraz.
Yapıyor yapmasına da benim içime sinmiyor çok. Sen nasılsın? Boş ver beni.
İyi, bildiğin gibi bir değişiklik yok. Memnun musun bu bakıcıdan? Nasıl oğlumuzla arası? İyi mi, alıştı mı?
Yani kızcağız elinden geleni yapıyor tabii ama becerikli mi diye sorarsan... Neyse boş ver, abartıyorum bazen ben.
Ne oldu, bir şey mi oldu gene?
Yani bir şey olmadı da bazen çocuğumuzu tutamıyor gibi Çınar. Bir de şey söyleyeceğim, aklımdaydı bak. Acaba bu eve kamera sistemi falan mı kurdursak, ne dersin?
Niye?
Yani öyle daha rahat ederim Çınar. Hem dışarıdayken de rahatlıkla takip edebilirim. Bakalım çocuğumuza iyi davranıyor mu, davranmıyor mu? Çınar bak, gerçekten bu çok hassas bir konu. Bir sürü bakıcı hikayesi var. Yani çocuk uyusun diye gaz bile koklatıyorlarmış resmen. Düşünsene.
Bak Yeşim, bu kuruntundan vazgeçmezsen yakında huzurun falan kalmayacak ha.
Nasıl huzurlu olayım Çınar, nasıl? Resmen çok korkuyorum, anlamıyor musun? Aklım çıkıyor bebeğe bir şey olacak diye. Hem biliyor musun? Erken doğan bebeklerde ani ölümler çok fazla oluyormuş.
Bir de ben geçen bir şeyle karşılaştım. Böyle birden çok hızlı hızlı nefes alıp vermeye başladı. Sonra birden kesildi. Sanki hiç nefes almayacak zannettim ben. O kadar uzun sürdü ki. Çınar bilmiyorsun. Kesin bebeğimizin bir şeyi var.
Tamam, sakin ol Yeşim. Gereken bir şey varsa yaparız. Sen kendini bu kadar hırpalama, tamam mı?
Hayır Çınar, anlamıyorsun beni. Bak bir şey olacak bebeğimize ve biz kaybedeceğiz bebeğimizi.
Allah korusun, ağzından yel alsın. Gel otur şöyle biraz sakinleş. Ben sana bir su getireyim, tamam mı? Şermin.
Hoş geldiniz Çınar Bey.
Hoş bulduk. Ya yukarıda Yeşim'in yanına bir gitsene. Yanında dursana. İyi görünmüyor. Ben de hemen geleceğim, bir telefonda konuş.
Tabii hemen çıkıyorum efendim.
Alo Canan. Hemen buraya gelir misin? Yeşim'in evine.
Bebeğe bir şey mi oldu?
Hayır hayır. Yeşim. Yani sürekli bebeğe bir şey olacağından bahsediyor. Nefesi mi ne duruyormuş. Belki bunlar onun kaygısı ama ben gene de huzursuz oldum. Bir de Canan, ben sana bir şey soracağım. Bu yeni doğan bebeklerde çok sık görülüyor mu bu ani kayıplar?
Evde misiniz Çınar'cığım?
Evet evet evdeyiz. Zaten Yeşim'i dışarı çıkarmak mümkün olmuyor ki.
Tamam, ben bir gelip muayene edeyim. Hem de Yeşim'le konuşurum. Aşkım, bu ritüelde seni yalnız bırakmak istemezdim ama... Sen devam et. Ben gelince zevkle yeriz.
Hayatta olmaz. Yemek istiyorsan benimle kalacaksın. Önemli bir işse yarın gidersin.
Yeşim iyi değilmiş. Tabii anladığım kadarıyla bebeğin de iyi olmadığını sanıyor.
Ciddi misin? Hadi gidip bir bakalım. Yemeği gelince yaparız.
Bakıyorum Yeşim deyince akan sular durdu birden.
Ya saçmalama ya.
Hadi bakalım. Öyle olsun.
Yeşim Hanım, yatağınızı biraz kaldırmamı ister misiniz?
Bebeğimi görmek istiyorum sadece.
Anlıyorum. Birazdan doktorunuz gelip size bilgi verecektir.
Canım.
Bebeğimi gördün mü?
Gördüm.
Nasıl peki, iyi mi?
İyidir herhalde. Çok az gösterdiler.
Beni bebeğimin yanına götürsene, görmek istiyorum.
Yeşim.
Nasılsın Yeşim? Nasıl oldu?
Onun ne işi var burada?
Yeşim.
Çıkarın onu buradan. Hem de hemen.
Yeşim, ne dediğinin farkında mısın sen?
Çık hemen buradan. Yüzünü bile görmek istemiyorum, anladın mı? Ne duruyorsun hala? Defol gitsene buradan. Oğlumun da benim de hayatımızda olmayacaksın artık. Anladın mı? Git o karının kollarına koş hemen. Çık! Anlamadın mı? Seni görmek istemiyorum.
Yeşim. Ne yapıyorsun sen? Ne dediğinin farkında mısın? Nasıl şaşırdı çocuk, gördün mü?
Umurumda bile değil. Bir daha Çınar'ın ismini duymak istemiyorum. Hayatımızda da olmayacak zaten.
Nasılmış durumu hanımefendinin?
Bilmiyorum anne.
Nasıl bilmiyorsun oğlum? Az evvel odasından çıkmadın mı?
Beni görmek istemedi.
Aman da aman, haspam. Hemencecik lohusa pozlarına girdi ha. Sen de çok meraklıydın onun o şirret yüzünü görmeye. Tövbe tövbe.
Yapmayın İkbal Hanım. Kızın yaşadıkları kolay şey değil. Sen de bunları duy unut evladım. Böyle zamanlarda kusura bakılmaz. Kız bebeğinin yüzünü göremedi daha. Korkuyordur tabiatıyla.
Allah biliyor ya. Bu kez ben de çok korkuyorum.
Böyle zamanlarda tevekkülü elden bırakmamak icap eder. Hayatın akışında vardır bir ahenk, bir uyum. Beğenmeyip değiştirmeye çalışmak nafile bir çabadır. Anca bizi yorar, üzer. Bebeğin yaşaması hayırlısıysa zaten yaşayacaktır. Yok öte dünyaya göçecekse bunda da vardır bir hikmet. Yaratanın hikmetini sual etmek biz kulların haddi değildir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.